Çocuklar uzaydan indik de Tomaton evrene kaç kilometre var? Ee, üç yüz elli kilometre var galiba. Burası da neresi? Bir bu su da ne ya? Bu pumpkin botu istiyoruz. Çıt çıt çıt. Geldim efendim. Bacağını şu suya sok. Oo. İnanamıyorum, bu da ne iğnesi? Resmen iskelete çevirdi. Bir daha atalım. Resmen iskelet olarak kalıyor. Anam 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 parçalandı. Pumpkin botu sadece kafanı sokacağız. Efendim baş. Bak pumpkin botu sadece o zaman bacaklarımdan tutsun efendim. Tamam, elinle birlikte sokacağım. Bu da ne ya? Oh, mesela ben bacaklarımı soksam. Aha. Abo gitti. Oo, çocuklar. Yeniledim, yeniledim, yeniledim. Ah. Çocuklar burası çok riskli. Bu suyu nasıl kapatacağımı biliyorum. Buralara tuğla düşeceğiz. Nasıl düşeceğiz? Bak iyi izle. Çok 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 çok. Aha, çok mantıklı köprü yapacağız. Bu sayede geçebileceğiz. Evet. Evet, çok çok akıllıyım. Diziyorum şu anda. Mümkün bir şey diyeceğim. Ona böyle çevirerek yapılmıyor mu? Hayır, yapılmıyor öyle. Köprümüz bitmek üzeredir. Lütfen heyecanınızı arttırmayın. Ya iki saat sürdü ya, anca da konuştun ha. Aha da köprü. Hadi geçelim o zaman. Evet çocuklar, yeniden geldik. Oy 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 oy, yine buraya geldik ya. Yo, selam, selam, selam. Do, bu, bu, do, b, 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 b. Ya, ya, ya.
Ee, burayı hiç özlememişim. Hoş geldiniz be. Nereye gitmiştiniz ha? <laughs> Sizi çok özledim. Ulan ne gittiğimizin ne önemi var he? Ne önemi var? Ee, o da ne? Selam çocuklar. <gasps> Messi mi? Messi mi? O gerçek Messi mi? O harbiden gerçek Messi mi? <gasps> Gerçek Messi. Abi bir imza abi. Çocuklar imzayı atarız. Nereye? Abi üstüme bir imza. Çif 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 çif. Yazdım evladım. Apple sana da yazayım. Şöyle. Pumpkin evladım çekilir misin? Gel. Çif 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 çif. Attım size imza. Ben Messi'yim, teşekkür ederim. Ah, basit Messi. Basit mi? Biz Messi'ciyiz baba. Evet. Ya Pumpkin kardeşim yapma ya. Oh yeah. İsterseniz çocuklar siz ikiniz olun, futbol maçı yapalım. Tamam abi. Of, onlar futbol maçı yapsın, ben şu tomatodan hesap sorayım. Tomato. Ne var? Arkanda Messi var la. Ben çok oldum. Ronaldo da var mı acaba? Ronaldo mu? Bilmiyorum, inşallah vardır. Ronaldo da mı yok ya? Orada korkunç bir şey mi gördüm ben? O ne? Cheers! Aa! Oh, oh, çocuklar o da ne? Messi'yle futbol oynuyoruz, rahatsız etme. Sen de kimsin? Cah cah! Ben örümcek! Cah cah! Hii! Çok korkunç, bu çok korkunç. Oh, oh, çok korkunçtu. Ya of Messi abi sen yendin ya. Çocuklar ne yapalım? E, futbol oynuyoruz. Evet. Ben de seninle futbolcu olabilir miyim ki acaba? Kaç yaşındasınız çocuklar şu anda? Ee, Pumpkin kaç yaşındasın? Ben on yedi yaşındayım. Ben de on sekiz yaşındayım. Ee, arkandakiler? Melon on yedi yaşında, Tom da on sekiz yaşında. Oo çocuklar. Hemen futbolcu olabilirsiniz aslında. Ben sizin arkanızdayım. Gerçekten mi abi? Evet, gerçekten.
İnanamıyorum. Oo, sizi, sizi o zaman güzel bir tatile götüreyim havuza. Çok iyi bir havuz mu dedi. Evet arkadaşlar, sonraki bölümde havuz videosu gelecek. Görüşürüz. Bay bay.